İşte budur yani. Durum maalesef budur. Yani Allah rahmet eylesin, e, rahmetli Doktor Vali dediği gibi yani öyle zaman bir değişti ki artık affedersiniz e, şerefsiz e, şereften anlatır, e, şerefli görünür. Hırsızlar iyi insan olur veya iyi insanlardan sayılır. Yani düşük olan insanlar, yani demek istediğim budur yani. Aslında asıl şey budur. Yani maalesef e, insanoğlu e, çok şeye eğiliyor. E, ister maddi olsun. Yani artık eskisi gibi Allah rahmet eylesin e, diyor ki artık eskideki bu onur, bu şey kalmamış. Ama gerçekten de öyle kalmamış. Çünkü değer değmezi e, bayağı yüksek görüyoruz. Ama değerli insanları e, ya ihmal ediyoruz yoksa görmemezlikten veya tanımamazlıktan da gelebiliyoruz. Yani öyle şeyler oluyor.